Merhaba sevgili ikizler burçları ve yükselen burcu ikizler olanlar. iki bin yirmi beş yılı sizler için heyecan verici fırsatlar ve değişimlerle dolu bir yıl olacak. Gökyüzündeki gezegen hareketleri, tutulmaların enerjisi, yıl boyunca hayatınızın farklı alanlarında büyüme ve dönüşüm fırsatları sizlere sunuyor diyebilirim. Özellikle iletişim, aşk, kariyer ve finansal gibi alanlarda önemli gelişmelere tanıklık edeceksiniz. Peki iki bin yirmi beş yılında Ee, özellikle gezegen geçişleri var ve bu geçişler bizlere neler getiriyor? Biraz onları sizlere tanıtmak istiyorum. Daha sonrasında da aşk, kariyer ve finansal anlamda bizleri ne gibi etkileşimler bekliyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi iki bin yirmi beş yılına bir Mars retrosuyla başlıyoruz. Özellikle altı Ocak ve yirmi beş Şubat tarihleri arasında yılın başında Mars Yengeç Burcu'nda retro geri hareketiyle başlıyoruz. Özellikle sizlerin ikinci finans evinde olduğu için maddi konularda, finansal konularda geçmişten gelen meselelere odaklandığımız bir dönem diyebilirim aslına bakarsanız. Bu dönemde harcalı, harcamalarımıza böyle birazcık dikkat etmemiz gerekecek. Bütçe yapılandırması yapmamız gerekecek. Belki unuttuğumuz bir borç ortaya çıkabilir ya da e, geçmişte vermiş olduğumuz bir borçla bağlantılı bir takım böyle e, krizlerle karşı karşıya kalabiliriz. O yüzden bu dönem aralığı, yani Ocak ve Şubat aralığında finansal anlamdaki bazı konulara dikkat etmemiz gerekecek. Hemen Satürn gezegeniyle devam etmek istiyorum. yedi Mart iki bin yirmi üç tarihinde Satürn Balık burcuna geçiş yapmıştı ve on dört Şubat iki bin yirmi altı yılına kadar da Satürn Balık burcunda, ama bir dönem iki bin yirmi beş yılında Satürn Koç deneyimi yaşayacağız ve bu da önümüzdeki günlerin fragmanları gibi diyebilirim. Ama Satürn Balık sürecinde özellikle e, kariyer evinizde olduğu için kariyerinizdeki sorumluluk ve disiplin ön plana çıkıyor diyebilirim. Bu yıl mesleki hedeflerinize ulaşmak için daha çok çalışmamız gereken, çabalamamız gereken, sabırlı olmamız gereken bir süreç diyebilirim. E, bulunduğunuz iş alanında belki otorite figürleriyle olan ilişkilerinizi gözden geçirmek ya da üzerinde çalışmış olduğunuz e, iş projelerinin e, sorumluluğunu daha çok böyle ön plana çıkartmak için yoğun bir süreçten geçiş yapıyor olabilirsiniz. Bir dönem Satürn Koç burcuna geçiş yapacak ve özellikle de yirmi beş Mayıs ve bir Eylül tarihleri arasında Satürn on birinci evinizde olacak. Tam bu süreçte özellikle sosyal çevrenizi ilgilendiren konular, çalışma arkadaşları, iş arkadaşları konusunda böyle bir şeyleri analiz ettiğiniz ve belki hayallerinize ve e, hedeflerinize ulaşmak adına çabaladığınız bir süreçte olacaksınız sevgili e, ikizler burçları. Bu süreçler hayatınızı yapılandırmak ve çevrenizi yapılandırmak adına da çok ilginç deneyimler yaşayabilirsiniz. Tabii ki bu bir fragman gibi düşünün. Özellikle de bu iki bin yirmi altı ve yirmi sekiz yılları arasında yaşayacağımız bazı konu ve durumların fragmanları bizlere yansıma yapacak orada.
Sevgili ikizler burçları, tabii ki biliyorsunuz ki e, Gökyüzü Sarayı'nda çok önemli bir dönemi kapattık ve yeni bir döneme merhaba dedik. Plüton çünkü artık Kova burcuna geçiş yaptı. Özellikle de iki bin kırk dört yılına kadar dokuzuncu evinizde. Şimdi Plüton Kova burcunda bu yirmi yıllık döngü içerisinde kendinizi geliştirdiğiniz, hayatınızı ve vizyonunuzu geliştirdiğiniz çok ilginç bir dönemden geçiş yapacaksınız. Yeni bir eğitim ve uzak yerlerle olan seyahatleriniz, belki uluslararası işler yapmak, ticari girişimlere atılmak, yeni bilgiler, yeni bilgilerinizi deneyimlemek adına çok ilginç bir süreç diyebilirim. Hayatınıza belki yabancı dil öğrenimi e, ekleyebilirsiniz. Belki yüksek eğitim öğretimle alakalı konularda bir takım deneyimler yaşayabilirsiniz. Ve bu süreçler aralığında yine <clears throat> belki hani şehir değişikliği yapmak, ülke değişikliği yapmak, uluslararası bir takım işler yapmak adına da oldukça güzel bir süreçte olacaksınız. Tabii Plüton buradayken mutlaka medya ve sosyal medya alanlarında sizleri ön plana çıkartabilir ve bu alanlarda çok ilginç deneyimler de yaşatabilir bu döngü içerisinde. Tabii ki Plüton'un bu geçişi yirmi yıllık döngüsü tabii ki her yıl değişecek ama büyük resim sizlere bunları getiriyor, bilginiz olsun. Şimdi iki bin yirmi beş yılında çok önemli bir gezegen geçişi daha var. iki bin on iki yılından bu yana Neptün gezegeni Balık burcundaydı. Artık iki bin yirmi beş yılında bir dönem böyle Koç burcuna geçiş yapacak. Özellikle de otuz Mart ve yirmi iki, yirmi iki Ekim tarihleri arasında Neptün özellikle Koç burcunda olacak ve sizin sosyal çevrenizde, çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizde daha sezgisel ve empatik bir bakış açısı kazanmanıza olanak tanıyacak bu süreçlerde. Arkadaş gruplarınızda fazla idealist yaklaşımlar sergileyebilirsiniz. Grup çalışmalarında daha öne çıkabilirsiniz. Sadece sizlere tavsiyem bu süreçlerde hani manevi dengeyi biraz böyle e, dengelememiz lazım açıkçası. Mesela hani derler ya, fazla fedakarlık kişinin kendi kul hakkına girmesidir diye. İşte özellikle sosyal çevrenizde bunu çok fazla böyle ön plana çıkartmamaya özen gösterin. Şimdi özellikle iki bin yirmi beş yılında Uranüs de bir dönem burcunuza geçiş yapıyor ve aslında önümüzdeki yedi yıllık bir döngünün fragmanlarını bizlere gösterecek. yedi Temmuz ve sekiz Kasım tarihleri arasında yaşadığınız ve deneyimlediğiniz birçok şeyi mutlaka not alın. Çünkü önümüzdeki iki bin yirmi altı ve otuz üç yıllar arasında yaşayacağınız bazı konu ve durumların fragmanlarını gösterecek burada. Uranüs İkizler Burcu'ndayken hareketli kişisel gelişiminde özgürlük anlayışınızda ani beklenmedik değişikliklere yol açacak. Bu yıl kendinizi yeniden keşfe, keşfe çıktığınız, aslında özgün yönlerinizi ortaya koyduğunuz, farklı alanlara e, ilgi duyduğunuz, rutin dışına çıktığınız bir süreçte olacaksınız. Yani hani derler ya, bir ben var benden içeri diye. İşte o içerideki ikizler <laughs> dışarıya çıkıyor, bilginiz olsun ve sizlere çok farklı deneyimler yaşatacak. Bunu aslında hayatınızın her alanında söyleyebilirim e, açıkçası. Aslında bana kalırsa iki bin yirmi beş yılı bir geçiş dönemi ama sizleri yapılandıran ve sizleri bile şaşırtan bir geçiş dönemi diyebilirim aslına bakarsanız. Şimdi on Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar, yani yılın ilk altı ayı bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter İkizler Burcu'nda, yani sizlerin yükseleninde, e, bu tabii ki e, güçlü bir enerji ortaya koyuyor. Kendinizi ifade etmek, kişisel hedeflerinizi büyütmek ve yeni başlangıçlar yapmak için aslında hala çok güzel bir süreçtesiniz. Onu söyleyeyim, özellikle Haziran ayına kadar. Hayatınızdaki şanslı ve fırsatlarla dolu alanları yakaladığınız bir süreçte olacaksınız ve bu süreç sizi ciddi anlamda destekleyecek. Şimdi on Haziran sonrasında bolluk ve bereket gezegeni Jüpiter Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor ve iki bin yirmi altının Haziran ayına kadar da özellikle sizlerin ikinci finans evinde olacak. Maddi konularda oldukça böyle bereketli bir dönem sizleri bekliyor diyebilirim. Kazançlarınız artacak. Hiç beklemediğiniz yerlerden maddi destekler bulacaksınız. Belki ailenizden, yakın çevrenizden çok güzel destekler bularak e, hayatınıza maddi konuda yön vereceksiniz. Borçlarınız varsa borçlarınızı ödeyeceksiniz. Bunları yapılandırmak adına çok güzel fırsatlar bulabilirsiniz. Mesela ev almak, yatırım yapmak istiyorsanız bu konularda da çok şanslı etkileşimler içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Özellikle bu iki bin yirmi beş Haziran ve iki bin yirmi altı Haziran tarihleri arasını çok iyi değerlendirin sevgili ikizler burçları, finansal konularda bilginiz olsun. Peki tutulmalar bizlere neler getiriyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi on dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde Başak Burcu'nun bir ay tutulması var. Sizlerin dördüncü evinde gerçekleşecek. Şimdi ay anne demektir. Özellikle anne ve anneye bağlı eski meselelerin tekrar, tekrardan gündeme gelmesi diyebilirim. Yine bu süreçler içerisinde belki bir e, taşınma durumu, belki bir yerleşim yeri değişikliği yapma durumu ön plana çıkabilir. Yani evinizi, yuvanızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Belki e, işte yurt dışına çıkmak istiyorsanız ya da şehir değişikliği yapmak istiyorsanız yerleşim yeriyle ilgili konularda büyük değişimler yaşayacağınızı söyleyebilirim. yirmi dokuz Mart itibariyle özellikle Koç burcuna bir güneş tutulması var. Sizlerin on birinci evinde. Sosyal çevrenizde yepyeni başlangıçlar yapacaksınız. Yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar kuracaksınız ve bu dostluklar, yeni arkadaşlıklar sizin hayatınızda sizlere yön vererek belki vizyonunuzu değiştirecek, belki hayatınıza bakış açınızı değiştirecek ama e, çok güzel etkileşimler katacağını söyleyebilirim. Özellikle toplumda daha böyle hareketli olduğunuz, farklı farklı ortamlara girdiğiniz ve yeni e, insanlarla tanıştığınız bambaşka bir döngüde olacağınızı söyleyebilirim. yedi Eylül'de Balık burcunda bir ay tutulması var. Bu tutulma sizlerin onuncu kariyer evinde gerçekleşiyor. E, kariyerinizde bir dönemi kapatıp yepyeni bir döneme başlıyorsunuz açıkçası. Özellikle iş alanınızda eski sorumlulukları geride bırakarak yeni projelere merhaba dediğiniz bir döngüde olacaksınız. İş hayatınızda çok güzel gelişmeler olacak ama eski kalıpları bırakarak devam ettiğiniz bir süreçte olacağınızı söyleyebilirim. Hemen arkasından yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Özellikle dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Gene ev, aile, yuva, yerleşim yerini ilgilendiren konularda büyük değişiklikler yaşadığınız bir döngüde olabilirsiniz. Hatta, hatta demiştim yani Mart ayındaki Başak ay tutulması, tutulması ile birlikte yapamadığınız bir şeyler olduysa Başak Burcu'ndaki bu Eylül ayındaki güneş tutulmasıyla birlikte kafanızda özellikle yerleşim yeriyle alakalı yapmak istedikleriniz varsa bunları kesinlikle güçlü bir şekilde ön plana çıkartacağınızı söyleyebilirim. Peki hangi alanlarda dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi her yıl olduğu gibi bu yılda Merkür Retroları var. Merkür biliyorsunuz ki sizlerin yönetici gezegeni, özellikle birebir sizi ilgilendiriyor. Yani on beş Mart ve yedi Nisan tarihleri arasında Koç ve Balık aksında bir Merkür Retrosu deneyimleyeceğiz. Sosyal çevre ve kariyer ilişkilerinde yanlış anlaşılmalara açık bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim. Yani bu tam bu tarihlerde kariyerinizi ilgilendiren konularda bir takım imzalar atacaksak tam bu tarihlere denk getirmemeye özen gösterelim. Yine çalışma arkadaşları, iş arkadaşları konusunda yanlış anlaşılmalara açık bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim ve yeni bir teknolojik alet almayalım tam bu tarihlerde, bilginiz olsun. on sekiz Temmuz ve on bir Ağustos tarihleri arasında Aslan Burcu'nda bir Merkür Retrosu gerçekleşecek. Özellikle sizlerin üçüncü evinde. İletişimde aksaklıklar ve yanlış anlaşılmalara açık bir süreçteyiz. Özellikle de yakın çevremizde bağlantılı. Yani yakın çevre, eş, dost, kardeşler, yakın akrabalarımızla olan ilişkilerimizde beklenmedik durumlar olabilir. Tabii ki Aslan Burcu'nda olduğu için hani böyle araçlar ve lüks sahip olduğumuz şeylerle ilgili bir takım böyle e, tatsızlıkları ortaya koyabilir. Yani aracımızın aküsü bitebilir, elektrik sistemiyle ilgili beklenmedik böyle tatsız durumlar olabilir. Bu konularda dikkat edelim, tamam mı? Son olarak dokuz Kasım ve yirmi dokuz Kasım tarihleri arasında karşıt burcunuz Yay e, burcunda ve Akrep burcunda gerçekleşecek e, özellikle Merkür Retrosu. İkili ilişkiler, ortaklaşa iş projeleri, evlilikle alakalı konular, hak, hukuk, adaletle ilgili konularda e, biraz böyle yanlış anlaşılmalara açık bir süreçte olduğumuzu söyleyebilirim. Yani siz bir şey söylerseniz, evli, evliyseniz ya da hayatınızda birisi varsa Tam bu tarihlerde hani eşinizle aranızda yanlış anlaşılmalara açık bir süreç olabilir. Yine mesela hani ortaklaşa bir şeylere imzalar atacaksak, avukat davalarla ilgili bir takım durumlarımız varsa bu tarihlerde bir şeyleri böyle çok daha iyi analiz etmemiz gerektiği konusunda e, söyleyebilirim. Tabii ki bu yıl bir Venüs retromuz da var. iki Mart ve on üç Nisan tarihleri arasında Venüs özellikle Koç ve Balık aksında retro geri harekette olacak. Venüs şimdi güzellik demek, aşk demek, parayla ilgili konularımızı anlatır. Bir de özellikle sizlerin on birinci ve onuncu evinde gerçekleşeceği için burada diyor ki arkadaşlık e, meselelerinde diyor bir takım e, yanlış anlaşılmalar gündeme gelebilir. Ama mesela geçmişteki bir arkadaşınızla karşılaşabilirsiniz. Geçmişteki bir ilişki tekrar ortaya çıkabilir. E, açıkçası burada e, daha çok hani sizin değil de arkadaş ve sosyal çevrenizdeki yaşanan travmatik olaylar sizlere yansıma yapabilir açıkçası. Burada bu tarz konulara karşı ve dik- biraz böyle dikkatli olmamız lazım. Bir de hani finansal konularda, maddi konularda yeni bir takım iş projelerine yatırımlar yapacaksak lütfen bu tarihler aralığında dikkat edelim. Peki bu yıl aşk hayatımızda bizleri neler bekliyor sevgili ikizler burçları? <clears throat> Şimdi bu yıl aşk hayatımızda yenilik ve hareketlilik yılı olacak diyebilirim. Özellikle iletişim becerilerinizin güçlenmesiyle birlikte karşı tarafla olan bağlantılarımızda çok daha yenilikçi etkileşimler içerisinde olacağız. Yılın ilk yarısında Jüpiter tabii ki burcunuzda hareket ettiği için sizleri böyle çok çekici ve çok şanslı e, kılıyor aslına bakarsanız ve hani yılın ilk altı ayında ikili ilişkiler, aşk ilişkileri konusunda muhteşem fırsatlarla dolu bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Halihazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyi geleceğe taşımak, adını koymak, e, koymak adına çok şanslı fırsatlar yakalayabilirsiniz. Ha, ama şunu hatırlatmak istiyorum. Lütfen Venüs Retrosu'nda bir şeylerin adını koymayalım, tamam mı? Şimdi yedi Eylül'deki Balık burcundaki ay tutulması, tutulmasıyla birlikte aşk hayatınızda çok önemli dönüm noktası olabilir. Yeni bir ilişkiye başlamak, özellikle bekar ikizler burçları varsa özellikle Eylül ayında yeni bir ilişkinin adını koymak, yeni bir ilişkiye başlamak ve mevcut ilişkimizde de bir şeylerin gidişatını değiştirmek adına çok güzel fırsatlarla karşı karşıya kalacağımızı söyleyebilirim. Peki bu yıl kariyer alanımızda ne gibi etkileşimler bizleri bekliyor? Özellikle kariyer hayatımızda Satürn ve Plüton'un güçlü etkileri altındayız. Yani Satürn burcu, e, Balık burcundaki kariyer, kariyer evinizde fazla sorumluluklar yükleyecek size. Ama tabii ki Plüton da çok farklı etkileşimlerle bizi yoğuracak diyebilirim. Ve iş hayatımızda aslında bana kalırsa başarılı bir dönem diyebilirim. Özellikle Eylül ayındaki e, tutulmayla birlikte kariyer hedeflerimizde yepyeni projelere adımlar atmak, uzun vadeli hedeflerimizi ön plana çıkartmak için çok güzel fırsatlar yakaladığımız bir süreçte olacağız. Peki Sağlık açısından bizleri neler bekliyor? Özellikle yılın ilk yarısında dikkat, dikkatli olmamız gerekiyor sağlık konusunda. Jüpiter burcumuz da aslında bizi bir koruyor. Bize böyle yüksek bir enerji veriyor. Güzel etkileşimler veriyor. Ama on dört Mart'taki tutulmayla birlikte özellikle stres e, seviyemize bir dikkat etmemiz gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Yani e, özellikle de böyle etrafımızda hani bize stres yüklemek isteyen, derdini, sorununu, sıkıntısını anlatmak isteyen o insanları çok fazla e, böyle dinlemeyin derim açıkçası. Ve hani biraz daha kendinize odaklı olun, iç dünyanıza odaklı olun, sağlıklı yaşama odaklı olduğunuz ve e, sağlığınızı korumak istediğinizde bir dönemde olacaksınız aslına bakarsanız. Peki finansal anlamda ne gibi etkileşimler var? Aslında bu yıl maddi konularda, finansal konularda şanslı burçlardan bir tanesi de sizsiniz. Özellikle işte Jüpiter'in e, ikizler enerjisi, Jüpiter'in yengeç enerjisi yıl genelinde bence kazançlarınızda çok ciddi artışları gündeme getirecek ve hayatınızı tekrardan yapılandıracaksınız. Borçlarınız varsa borçlarınızı öde- ödeyeceksiniz. Yine mesela hiç beklemediğiniz yerlerden büyük yatırım fırsatları yakalayacaksınız. Maddi konularda özellikle göbek bağınız olan insanlar, anne, baba, ebeveynler, kardeşlerden güzel gelişmeler yaşayacaksınız ama yıl sonundaki o Kasım ayındaki e, Merkür Retrosu, retrosunda hani beklenmedik ödemelere karşı dikkatli olun ve para konusunda nelere e, özellikle imzalar atıyoruz, bu konularda dikkat edin, tamam mı? Sevgili ikizler burçları, iki bin yirmi beş yılı sizler için öğrenme ve keşif dolu bir yıl olacak. Zihninizin genişliğini kullanarak kendinizi ifade edeceksiniz. Fikirlerinizle dünyaya ışık saçacaksınız. Sosyal çevrenizdeki yeni fırsatları değerlendirecek, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklarla birlikte aslında hayatınızı zenginleştirdiğiniz bir yıl olacak. Yıldızlar bu yıl sizlere eşlik edecek ve sizleri çok başka diyarlara götürecek. Her zaman olduğu gibi manevi kulağınız gökyüzü kadar büyük olsun. Mutlu seneler diliyorum.